Merhaba, Sanat Dönencesi'ne hoş geldiniz. Sanat Dönencesi on beş günde bir Perşembe günleri saat on beşte sizlerle birlikte olmaya devam ediyor. Sanat dönencesi et anadolu nokta edu nokta tr bizlere görüş ve önerilerinizi iletmek isterseniz elektronik posta adresimiz. Bugün Sanat Dönencesi'nde daha önce de programımızda konuk ettiğimiz bir konuğumuz var. Ee, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim elemanlarından yardımcı doçent Faruk Atalayer. Kendisiyle bu kez mitolojiyi, e, Türk mitolojisini, sanat ve yaratıcılığı konuşacağız. Hocam, mitoloji nedir? E, mitolojiyi bilmek, yaratıcılığı ve dolayısıyla sanatı nasıl etkiler?
Tabii sözünü kesiyorum ben, e, hep e, araya giriyorum ama mitolojiye geçmeden önce hocamızın tabii değerli yaratıcı katkıları, çalışmaları, yeni ve bize has e, Türk kültürünün içinde de yer alan kavram önerileriyle bir kere derin ve özgün boyutunu olduğunu söyleyelim.
Evet.
E, önceki programlarda da gerek aşkın kimyası ve gerek öbür programda tartıştığımız ve konuştuğumuz mevzularda da e, önemli açılımlar oldu.
Hı hı.
Ama biliyoruz ki mitoloji e, sanatın yaratılmasında önemli bir kaynak. Ve genelde de Yunan mitolojisi, Roma mitolojisi, Mısır ve Mezopotamya bilinir ama Türk mitolojisine gelindiğinde gerek mitoloji kitapları, gerek mitoloji kavramı içinde es geçilir. Hem Elif'in sorusuyla birlikte burada yani mitoloji tanımı içinde, yani mitoloji nedirden buradan açıklarsanız, hem de Türk mitolojisi konusunda e, niye bu kadar e, geriyiz, eksiyiz, e, özel bir sebebim var bunun, kaynak mı yok?
Evet, biraz eksik kaldığımızı. Yoksa mitolojinin tanımını bilmememizden mi kaynaklanıyor?
Yok yok. Önce <clears throat> önce yönetmeninize teşekkür edeyim. Sonra sizlere. Çünkü e, televizyonlarda ilk kez Türk mitolojisiyle ilgili bir program yapılıyor.
Evet hocam.
Özel olarak altını çiziyorum, Türk mitolojisiyle ilgili. Mit, mitoloji aslında yeni bir bilim. Mit, destanlar, efsaneler, masallar, söylenceler, bilmecelerle ilgili bilim demek. Ama bu kavramın yeni olması eskiden böyle bir kavramın kullanılmadığını ve eski kültür ürünlerinin bu bilim ile incelendiğini anlatıyor. Peki bu söylenceler, masallar, destanlar ne idi? İnsanlar doğdukları zaman çok önceleri düşünün, milattan önceleri düşünün. Öyle bin yılını, iki bin yılını değil. sekiz bin, dokuz bin, on bin, on dört bin, on beş bin yılını düşünün. İnsanların her şeyi işte bizim şimdi bu mitolojinin alanına giren o destanlar, efsaneler, masallar, bilmeceler, ninniler ile insanlar öğrenirdi. Yaşama yönelik olarak onlarla hazırlanırlardı. Yani o dönemin efsaneleri, masalları, bilmeceleri bir üretici güç idi. Bizim de var.
Biz biz böyle Amerika gibi işte oranın yerlerini kesip biçip tanesi bir dolara kesip biçerek ulus olmadık. Çok önceye dayanan bir tarihimiz var. Ama ne yazık ki dünyanın en eski mitlerine, efsanelerine sahip olmamıza rağmen iki şey bunu çok yasakladı. Bir, biz İslamiyet'e girdikten sonra İslamiyet öncesiyle ilgili ürettiğimiz her değer, İdeolojik olsun, kültürel olsun, sosyolojik olsun, mit, mitoloji anlamında olsun, put kabul edildiği için ya dönüştürüldü. Hani e, Dede Korkut masallarını izliyorsunuz şimdi, filme falan çevirmişler. E, Dede Korkut masalları Şaman kültürünün bir ürünü. Ama Dede Korkut masallarında Azrail var, melekler var falan. Şaşırıyor insan yani, bu kadar e, defolandırılır mı bir orijinal şey? Ha, inanç ne yapıyor? Diyor ki benimle ilgili değil bu. Bana aykırı bu. Demiş ve senin o kökünle olan bağlantını kesmiş. Bu bir. İki, otuzlu yıllarda daha önce bahsetmiştim. Ee, bir batıcılık hastalığı başladı Türkiye'de. Atatürk'ün böyle batıcılıkla ilgili herhangi bir önermesi ve stratejisi yok. Fakat bir kadro denilen bir kadro var. Bunlar e, tercüme bürosu denilen bir büroyla e, Yunan kültürüyle ilgili hemen hemen her şeyi tercüme etmişler ve dağıtmışlar. Yani işte kırklı yıllardan itibaren batılılaşmak eşittir Yunan kültürünü bilmekten geçer. Hatta böyle cümleler var. İşte Yunan kültürünü bilgi, bilmeyen uygar olamaz falan.
Meşhur Nurullah Ataç Edebiyat Eleştirmeni Nev Yunani meşhur.
Evet, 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 evet. Evet.
Hatta Yahya Kemal bile bir dönem biliyorsunuz.
Şimdi, ha. Şimdi, şimdi bu Yunan kültürü niye böyle çok sivriltildi, çok böyle popüler kılındı ve bütün dünyaya şırınga edildi ve bize de. Aslında bin altı yüzlü yıllarda filan Yunan kültürüne yönelik Avrupa'da emin olun tek bir özlem yok. Öykünme yok. Mısır çok popüler mesela. Mısır'la ilgili inanılmaz böyle branşlar kurulmuş. O dönemdeki üniversitelerde branşlar Mısır bilimi üzerine falan. Müller isminde vatandaşın birisi çıkıyor. Onu, bakın bu çok ilginç bir tarih, on dokuzuncu yüzyıl. Diyor ki Mısır kültürü nedir diyor ya. Zenci kültürüdür diyor. Yunan kültürü bağımsızdır ve Mısır kültürünün dışında gelişmiştir. Özgündür diyor. Ve ciddi bir mitoloji ırkçılığı başlıyor. Ve Yunan kültürünün e, Mısır'la ve Mesopotamya, Anadolu'yla olan bağları yok sayılıyor.
Ve bununla ilgili hemen hemen her şey kendi başına gelişmiş bir kültür olarak dünyaya ve bütün eğitim sistemlerine, batıya bağlı ülkelerin bütün eğitim sistemlerine e, angaje ediliyor. Acaba bunlar doğru mu?
Bu zaten biraz ideolojik bir tercih herhalde Batı için hocam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani kendi köklerini oluştururken Yunan'a ve Roma'ya dayalı.
Çünkü bakın bu tarih ha, bin yedi yüz seksende on sekizinci yüzyıl e, işte burjuva demokratik devrimleri oluşmuş. Burjuvazi kendisine tarih yaratıyor ve tarih olarak da Roma ve Yunan kültürünü seçiyor. Ondan öte her şeyle bağlantısını ciddi bir biçimde kesiyor. Bilime bile yansımış. Hiçbir, hiçbir etiğe uymamasına rağmen bilime bile yansımış bu. Mısır, Yunan kültüründen çok eski. Mısır, Akdeniz'in her tarafında koloni kurmuş. Kolonilerden bir tanesi Atina. Anadolu'da da var kolonileri var.
Mesela pek bilinmez bu, bu boyutu.
Kesinlikle hocam bak sana söyleyeyim.
Atina'nın Mısır devleti olduğu.
Eflatun, Sokrat, Demokritos, Heraklitos bunların hepsi Mısır'da İskender, dünyanın en büyük kütüphanesi. Orada eğitim görmüş. Fakat Hristiyanlar Mısır'ı ele geçirdikleri zaman bu kütüphaneyi yaktılar. Niye yaktılar? Bu da bir tabii tabii yakıldı.
İskenderiye Kütüphanesi'ni diyorsunuz meşhur.
Niye yakıldı? Çünkü Mısır'a bizi şimdi böyle gizemli e, mumyalar, mezarlar, çok tanrılı bir din olarak. Halbuki Mısır'da aynı zamanda tek tanrılı din inancı var.
E tabii Akhenatonlar orada.
Ha.
Firavunların bile tek göremeyiz.
Evet, şimdi Hristiyanlık niye onu yok ediyor?
Musa, Yusuf.
Kendi kökeni orada çünkü. Yani orada da bir din ırkçılığı var. Daha sonra biliyorsunuz Araplar da Mısır'ı ele geçirdikten sonra kalan kısmını yaktılar. Şimdi bunlar beni çok ilgilendirmiyor. Dünyanın e, sanat kültürünü üniversitelerde güzel sanatlar eğitiminde verirken genellikle bu ünlü Altamira mağarasından başlarlar.
Tabii.
Orada işte mağara resimleri falan filan diye.
E sanat tarihini oradan başlatılır hocam.
Evet.
Hepimiz de öyle kabul ederiz.
Şimdi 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 göreceksiniz. Ee, dünyanın en eski kaya resimleri ki petroglif denilir bunlara. Türkçesi damgadır. Bunlar betimleme resimler değil. Bunlar soyutlama resimler. Her birinin bir adı var. Bu bir dil. Yani bir bilgi aktarıyor. Yani orada gördüğün geyik için yapılmamış. Orada gördüğün daire, daire için yapılmamış. Başka bir anlamı var. Bir soyutlama. Bu ne demektir? Yüksek bir kültür gelişmiş. Peki bu bunların kayaların değil bakın. Bu kaya oyukları içindeki iç